İtfaiye. Tekrar arıyorum. Alo.
Alo.
Binada kocaman bir yangın var. Söndürebilir misin?
Evet.
Tamam, haydi gel çabuk.
Tamam.
Koşarak gel, koşarak.
Ha.
Telsizini de beline koy lütfen. Belki tekrar ararım.
Niye sıkılacağım ki?
Dur, Nil Anka sana yardım etsin.
Koy.
Koy bakalım Nil Anka. Çabuk söndür hadi şu yangını. Çabuk, yanıyor, yanıyor. Ciğerimiz yanıyor.
Beş, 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 beş.
Evet, dronlarla çekimler yapıyoruz biz de bu sırada.
Beş, beş, beş. Beş.
Biraz daha söndür, biraz daha, hala çok yanıyor.
Beş.
Söndü mü?
Sönmedi galiba. Dişlerini sıkarak bir fışla bakalım şuraya.
Beş.
Söndü mü?
Söylemedi.
Neden söndüremedin?
Sen çıkart onları sen çek.
Kırmızıları mı?
Evet.
Yaşasın, yangın söndü.
Ee,
Ateşlerin hepsi yere düştü. Yangın söndü. Çok teşekkürler itfaiye.
Teşekkür olarak bu elmaları size veriyoruz. Mutlu oldunuz mu?
evet. Hmm, hepsini bitireceğim.
Bitirebilirsin. Siz tek başınıza mı çalışıyorsunuz? Tek başınıza mı itfaiyecisiniz?
Hmm. Evet.
Ekibiniz yok mu?
Ekibimiz var da o işe gitti.
Başka işe mi?
Sensin ekibim.
Başka işe mi gittim ben?
Evet.
He, anladım. Ben de ağaçtaki kediyi mi kurtarmaya gittim acaba?
Evet.
Olabilir.
Kaç yıldır itfaiyecilik yapıyorsunuz? Kaç sene oldu?
Üç sene.
Üç sene. Hı, doğduğunuz günden beri itfaiyecisiniz yani, öyle mi?
Hı hı.
Peki başka hangi işleri yaptınız?
Peki nerede çalışıyorsunuz siz? İtfaiyeciler nerede durur?
Orada çalışıyoruz. Tam şöyle orada.
Oranın adı ne? Tam o ineğin orada. Peki o oranın adı ne? Ben sizi nasıl bulabilirim? Ne deyip bulacağım sizi?
Oraya birlikte giyiyoruz.
Anladım ama ben aramak istesem sizi ne diye arayacağım?
Sana vereyim.
Telsizi. Hmm.
Hı hı.
Evet, ben de yüz on ikiyi ararım sanırım.
Evet, sen de onu ararsın.
yüz on iki.
Peki bir şey soracağım. Sen hiç itfaiye merkezi gördün mü gerçekten? İtfaiye arabası gördün mü?
Evet.
Büyük müydü?
Hı hı.
Bindin mi peki?
İtfaiyeci, itfaiyeci abi mi vardı orada?
Nasıldı?
Onu ben gördüm ki.
Hı, İtfaiyeci abi mi vardı, abla mı vardı orada?
İtfaiyeci abi mi? Kadınlar itfaiyeci olabilir mi Uzay?
Evet.
Çok da güzel olur değil mi?
Hı hı.
Kasklar çok yakışır kadınlara.
Senin gördüğün itfaiyeci kaskını takmış mıydı Uzay?
Hayır.
Söyledi mi kaskını tak diye?
Sanırım göreve gitmiyordu daha. O yüzden olabilir. Peki bazen itfaiye arabasının girmediği yerlere daha küçük bir şey sokmak gerekiyor, değil mi?
Evet, çok küçük itfaiye arabası.
Evet, ya da başka ne olabilir?
Polis arabası.
Polis arabası.
Hı hı.
Arabanın girmediği yerlere hangi araç girer acaba?
Kamyon.
Kamyon daha da büyük. Daha küçük bir araç düşünmen lazım.
İki tekerlekli.
Motor.
Evet, itfaiye motoru girer aralara, değil mi? Araba giremiyorsa.
Evet.
İtfaiye motoru gördük mü biz? Görmemiştik. Hmm, kaç tane itfaiye aracı gördüğümüzü hatırlıyor musun? Hatırladın mı?
Hmm. Altmış.
altmış mı? altmış tane itfaiye aracı mı gördük? Biraz fazla değil mi? Sanki daha azdı diye hatırlıyorum ben.
Ha?
Daha at azdı diye hatırlıyorum itfaiye merkezinde.
Altmış tane.
altmış tane. Hmm. Ben dört diye hatırlıyorum. İki tane büyük vardı. Bir tane su taşıma deposu gibi bir araçları vardı. Suyu bittiği zaman oradan alıyorlardı. Bir tane köpük sıkan bir araç vardı. Bir tane senin bindiğin vardı. Onun bir de aynısından vardı. Toplam dört tane gördük sanki. Peki itfaiye aracının sirenleri çalıştı mı? Işıkları yandı mı? Evet. Ne renk yandı ışıkları?
Mavi.
Mavi.
İngilizcesi neydi?
Blue.
Hmm.
Kırmızının?
Red.
Evet. Hmm. Aa, polis şapkan da oradaymış Uzay.
Hı.
Işığın oradaymış polis şapkan da.
Anne, sen de polis ol.
Bunu da ben mi takayım? Biz çok güçlü bir ekip olduk ya. Birimiz itfaiyeci, birimiz polis.
Evet polis.
Evet itfaiyeci. Polis ne yapar, itfaiye ne yapar? Ben bilemedim şimdi.
Polis sen de gelsene.
Bir şey soracağım. Biz şimdi hangimiz ışıkları, yangınları söndürüyoruz? Hangimiz suçluları yakalıyoruz?
Sen suçluları yakalıyorsun, ben de yangın söndürüyorum.
Peki ağaçtaki kedileri kim kurtarıyor?
Ben
Peki insanlar kaybolursa kim buluyor?
ambulans
Yaralanır sonra. Diyelim ben kayboldum. Polise gidip söyleyebilirim. Ben annemi babamı kaybettim. Benim ismim
uzayda.
Özel dersin. Soyadını da söylersin. Annemle babamı kaybettim diyebilirsin.
Evet. Sen de buradan istersen bir alabilirsin polis.
Teşekkür ederim itfaiyeci. Ben de elma yiyeyim o zaman.